Merhaba arkadaşlar. Dumanın Bulmacaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel ülkemiz Türkiye'nin illerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekranda karışık harflerle verilen illeri doğru tahmin edebilecek misin? Bakalım illerimize ne kadar hakimsin, hep birlikte görelim. Hazırsan hemen başlayalım. Bu hangi ilimiz? Sinop doğru. Peki bunu bulabilir misin? Evet Erzincan. Bu biraz kolay gibi. Niğde doğru. Peki bu hangi şehir? Evet Karabük. Hadi bu ili de tahmin et. Çorum. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Eskişehir. Peki bunu bulabilir misin? Şırnak doğru. Bu biraz kolay gibi. Bolu doğru. Bu hangi ilimiz? Kocaeli doğru. Peki bunu bulabilir misin? Evet Aksaray. Hadi bu ili de tahmin et. Balıkesir. Bu hangi ilimiz? Kastamonu doğru. Bu biraz kolay gibi. Evet Uşak. Bu biraz kolay gibi. Antalya. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Tabii ki İstanbul. Peki bu hangi şehir?
Trabzon. Hadi bu ili de tahmin et. Sivas doğru. Bu hangi ilimiz? Evet, Erzurum. Bu biraz kolay gibi. Ordu. Bu biraz zor galiba. Kilis doğru. Peki bu hangi şehir? Denizli. Hadi bu ili de tahmin et. Mardin doğru. Bu hangi ilimiz? Evet, Bartın. Bu biraz kolay gibi. Burdur cevap. Peki bunu bulabilir misin? Konya. Bu biraz zor galiba. Bayburt doğru. Peki bu hangi şehir? Bilecik. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Kayseri. Bu biraz kolay gibi. Evet, Van. Peki bunu bulabilir misin? Gaziantep doğru. Hadi bu ili de tahmin et. Sakarya doğru. Bu hangi ilimiz? Düzce. Peki bu hangi şehir? Bingöl doğru. Bu biraz zor galiba. Evet, Kırklareli. Bu biraz kolay gibi.
Yozgat doğru. Peki bu hangi şehir? Evet, Artvin. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Tabii ki İzmir. Hadi bu ili de tahmin et. Tunceli doğru. Bu biraz zor galiba. Evet, Amasya. Bu hangi ilimiz? Isparta doğru. Peki bunu bulabilir misin? Tekirdağ. Bu hangi ilimiz? Elazığ doğru. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Nevşehir. Bu biraz kolay gibi. Yalova doğru. Peki bu hangi şehir? Evet, Çankırı. Bu hangi ilimiz? Evet, Manisa. Hadi bu ili de tahmin et. Batman doğru. Bu hangi ilimiz? Evet, Bitlis. Peki bu hangi şehir? Kırşehir. Hadi bu ili de tahmin et. Zonguldak doğru. Bu hangi ilimiz? Adıyaman. Bu hangi ilimiz? Gümüşhane. Bu biraz kolay gibi. Evet, Siirt. Peki bunu bulabilir misin?
Aydın doğru. Peki bu hangi şehir? Evet, Kars. Bu hangi ilimiz? Şanlıurfa. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Tabii ki Ankara. Hadi bu ili de tahmin et. Mersin doğru. Peki bunu bulabilir misin? Evet, Tokat. Bu biraz kolay gibi. Ağrı doğru. Bu hangi ilimiz? Hatay. Bu biraz zor galiba. Evet, Hakkari. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Kahramanmaraş. Peki bu hangi şehir? Evet, Rize. Bu biraz zor galiba. Osmaniye. Peki bunu bulabilir misin? Diyarbakır. Bu hangi ilimiz? Muğla doğru. Peki bu hangi şehir? Evet, Ardahan doğru. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Evet, Bursa. Peki bunu bulabilir misin? Kütahya doğru. Hadi bu ili de tahmin et. Evet, Karaman. Peki bu hangi şehir? Afyonkarahisar doğru. Bu şehri çok iyi tanıyorsun.
Evet, Adana. Bu hangi ilimiz? Giresun doğru. Bu biraz kolay gibi. Evet, Samsun. Peki bu hangi şehir? Edirne doğru. Bu biraz kolay gibi. Evet, Muş. Peki bunu bulabilir misin? Iğdır doğru. Bu şehri çok iyi tanıyorsun. Çanakkale. Bu hangi ilimiz? Evet, Malatya. Peki bu hangi şehir? Evet, Kırıkkale. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.